Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Ben Ömer. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bana soracak olursanız ben iyiyim. Elhamdülillah canlarım, ciğerlerim. Bugün elimizde Franco var. Ve hiç hayatımda yapmadığım, saçma bulduğum, öküzce bulduğum bir hareketten bahsedeceğim. Onu yapacağım. Neden bunu yapıyorum? Kendimi zorlamayı seviyorum. Ranked maçındayız bu arada. 57 herhalde yıldızdayız. Bilginiz dahilinde olsun. Ne yapıyoruz baba? Şunu yapıyoruz. Bu ne ya? Nişan kaydırma kapalı oynayacağız.
Savaş alanına ulaşacak.
Ah, Allah sonumuzu hayretsin. Bakalım. Karşının piklerini gösterelim. Johnson, Layla, Eudora, Kaja ve Hanzo. Bizde Franco, Gusion, Alpha, Edith, Yin. Yin dedi ki ben şey yapacağım. ADC lane'ine Yin alacağım. Peki dedim dostum. Al. Hallederim dedi. Late'de dedim sıkıntı çıkar falan filan. Adam dedi ki ben alacağım onu. Göremiyorum ki. Oğlum yolu şaşırdık. Üstüne gitmem <laughs> gerekirken geri çıktım. <laughs> Değişik. Değişik dostlarım. Değişik de ormancımla oynamam lazım. Senin gelmen lazım kardeş. Bak ormancıyla beraber oynamamız lazım. Bak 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 bak. Tipe bak, tipe bak. Hadi be. Bir tane comeback maçı attım. Yin gelecek ama pardon. Bir tane comeback maçı attım. Dedim ki hayatımın en iyi comeback'i. Ben onu maç için atmıştım aslında. Hayatımın maçı diye atmıştım ama sağ olsun o kardeş biri gelmiş demiş ki sen bilmiyorsun. Oğlum sen benim kaç tane maçımı izledin? Fısek. Bunun flash'ı yok bu arada. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Sayın Bezmen. Ulan oğlum niye yerinde dur sen, hareket mareket et. Fısek. Neyse. Çık kardeş oradan. Ben artık Turtle'a gitmem gerekiyor. Tamam. Güzel rotasyon. Rotasyon. Hayır. Bunu kesin, bunu kesin. Bana patlatmasın, bana patlatmasın. Oh eyvallah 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 dostlarım, kardeşlerim. Teşekkürler, teşekkürler. Hemen ben gideyim. Dedim ki kardeş sen beni izlemeden niye böyle yapıyorsun? Senden olmaz demiş. Lan ne alaka dedim. Hani ben maç için attım. Hani maçın güzelliği için attım aslında. Hooklarım için atmadım. Yani keşke onu başta açıklasaydım. Neyse bir şey demiyorum. Araba dolaşıyor bu arada.
Yanlara dikkat.
Araba dolaşıyor. Araba dolaşıyor. Cingül cingül ne yapıyorsun? Gel artık. Adam buraya almış. Toplanırsa... Toplan. Gelmiyor ki. <laughs>
Teşekkürler.
Araba dolaşıyor.
Geri çekil. Anlaşıldı.
<clears throat> Araba dolaşıyor hocam.
Anlaşıldı.
Sana böyle Franco atalım. Çektim bunu. Tamam. Güzel de oluyor yani, şimdi açıkça söyleyeyim bunu. Kaydırma olmadan oynanıyormuş. Ama yani görmeden nasıl oynuyorsunuz hala hayretler içerisindeyim. <gasps> Ay! <sighs> Tamam, senin şeyin bitti, enerjin bitti. Güzel kardeşim. Tamam. Eline sağlık dostum. Şimdi vay şero. Bunu niye değiştirdiniz ya? Ne bu burada buff alıyor toplan. Bir bassanız şunun ormanına, bitireceğiz oyunu. Niye gelmiyorsunuz? Gusion da diyor ki kaplumbağa gelin. Jungle'ımız kaplumbağa. Ultisi 10 saniye diyor bizim. Yeni ultisi 10 saniyeymiş. Burada bir bakalım ne var ne yok. Yok yani. Gideceğim o taraflara. Hadi be. Kaç kardeşim. Seni almasın. Tamam, bende patladı. Mecburen bunu atmak zorundaydım adam ölmesin diye. Canlar ciğerler. Eudora'nın ultisi yok. Uş. <laughs> Adamsın adam. Oğlum bu emoji nedir? Neyse biraz ayıp gözüküyor ama. Şşş, çaktırma. <laughs> Çaktırma. Aa, Layla gitmiş oraya. Dur Layla'cığım biz sana gelelim. Al kardeşim. Ekmek. Şimdi. Aha. Dur.
Geliyorum oraya. Şu an yukarıya da bakmak zorundayım. Yaklaşmıyorlar ki. Hadi be. Atamadık. Attırmadılar kardeşlerim. Oğlum bu nasıl bir tövbe estağfurullah. Görmüyorum ki önümü.
Takımın bir kule yıktı.
Gıcık oldum ha. Vallahi gıcık oldum.
Geri çekil.
<clears throat> Araba geliyor.
Yanlara dikkat.
Güzel kardeşim, araba geliyor da. Şimdi <sighs> bekleyeceğiz. Yukarıdalar. Fight mi arayalım? Kaplumbağa var. Hadi be. Ulan bir tık erken attık.
Kule yıktı.
Dalga geçti benimle. Çok üzüldüm. Şu an siz öndesiniz. <laughs> Oğlum valla bak bunu oynamayın. Kur'an-ı Kerim oynamayın. Sen dedin ki Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi geliyorum. Bir saniye. Kardeşlerim geliyorum. Beni bekleyin orada. Hiç beklemiyordun değil mi Eudora? Ha? Öyle durup dalga geçmeye benzemiyormuş değil mi kardeşim? Burada öleceğiz gibi. Öleceğiz gibi. Hayır. Hayır. Ya bokunu çıkarma. <laughs> Sen ne yapıyorsun orada? Bedava 3'te 3 verdik adama ya. Oyun uzarsa sıçacaklar ağzımda bu arada. Bak ben size açık ve net söyleyeyim. Neyse. Bir yudum. Ah, içelim. Kardeşim çık oradan. Hala kasılıyor mu hala? Kasılıyor gibi. Lord'a girelim değil mi? Aynen doğru diyor adam. Hadi gelin Lord yapalım.
Anlaşıldı. Tamam.
Savaş büyüsü beklemedi.
Bekliyorum. Hadi. Sen oradasın biliyorum da.
Harika.
Kaydırma varken çok daha iyiydik hocam.
Takımın lordu katledildi.
Tamam. Hanzo'nun ultisi de yok. Al kardeşim burayı. Burada kimse var mı? Yok. Ya hadi çıkın.
İhtiyacım var. Desteğe ihtiyacım var.
Allah Allah. Peki. Allah size bela versin. Ah, beni kestiniz ne oldu? Heh. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? He? 2 kişi kaybettiniz.
Savaş büyüsü beklemedi.
3 kişi kaybettiniz. Telefon kasıyor. 4 kişi kaybettiniz. <laughs> Güzel. Güzel. Şu an kaydırma olmadan oynadık. Değişikti. Güzel bir şeydi. Buna ikinci bir maçı daha ekleyelim ya. Bitti mi? Bitti bitti. Bitti. Elimize sağlık. Çok güzel oynadık. Ya 11 dakika maç. Yok çok kolaydı falan demeyin babalar. Her gün o istediğiniz videolardan çıkmıyor yemin ederim. Ne yapayım kardeşim? Elimden de bu geliyor yani. Allah Allah. TR 98'e düşmüşüz lan. Çok kaybettim. Neyse bunun ardına hemen bir tane daha video patlatırız kardeşlerim. Eline emeğine sağlık hepsinin. Maşallah. Rakibin de eline sağlık. Bir tek darbeli matkap yazan deve tabanı ufak bir neyse. Neyse. Hadi diğer videoya geçelim. Evet canlarım, ciğerlerim. İkinci videodan hepinize selam, saygı, sevgi diyelim. Evet bizdeki Gus karşıda. Geçen maçtan iki kardeşimi aldım yanıma. Alfa ve Nana Prens. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Zor maç. Zor. Çok çok zor maç. Bakalım. Hemen bir görüşe geçelim. Bu arkadaşlar nereden başlıyorlar bakalım. Tamam. Red'den başlamışlar, sana gelecekler kardeşim. Hemen bu arkadaşa yardım edelim. Tamam. Bak bak bak, buradalar buradalar. Çaldım mı lan? <laughs> Çekemedim. Abi bunu yapmayın. Vallahi bu ne ya? Gus bak sen çok push gibi oynuyorsun. Ayıptır yaptığına. Hemen gideceğim yukarıya. Cüngülemizle oynayacağım. Bekle. <clears throat> Ulti henüz açılmadı mı?
Saldır!
Tamam. Güzel. Eline sağlık kardeşim. Onu kes lan. Böyle bir giriş yok. Kesemedik. Onun pasifi yok değil mi? Güzel. Gus büyük ihtimal şurada. Galiba. Yok. Aşağı oynayacağım. Ama kaplumbağa da atmamız lazım. Adama yardım edeyim. Seriden kaplumbağa girelim. Bu sefer öl. Abi benim yüzümden ölmeseydi ağzına sıçardım böyle oyununa.
Savaş büyüsü beklemedi.
Aha. Helal lan sana. Adamsın lan. Çok iyi oynadı. Bak işte bak. Benim hep beklediğim XP bu. Gördünüz mü? Ekstrem, ekstrem, ekstrem. Ekstrem hareket.
İyi oyundu.
Gus çık bakalım. Tam Gus çıkmıyor. Hadi be. Topla. Gel.
Savaş büyüsü beklemedi.
Gel bana. Eline sağlık.
İyi oyun.
Çık oradan. Girme, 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 girme. Girme. Ya ben biliyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben dedim de abi orada girme, oraya girme ama kesti herhalde. Tamam, güzel. Dedim ama olsun, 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 olsun. Görmek her şeyden önemlidir dostlarım. Görün. Gördüğünüz zaman çekmeseniz veya yapmasanız bir şey de olur yani. Gördünüz mü? Bakın önden girin ki takım arkadaşınız da iş görsün. Şimdi bir tane aldım bunu. Tamam. Ultim yok. Benim can toplamam lazım. Artık. Ormancımla her yere gank attım diye düşünüyorum. Bu da bana sırf comeback maçı diye attığım videoyu sen kötüsün diyen kavatın kunine girsin. <laughs> Onu ben alacağım. Onu alacağım bu arada. Alamadım. Ulan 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 bir gıdım ha, bir gıdım. Kes lan onu.
Düşman katledildi.
Hadi be.
İyi oyun.
Hadi. Oğlum <laughs> burada ulan Gus burada Gus. Gus akıllıca oynadı, Allah var. Saldır. Saldır. Gördü mü seni?
Takımın kaplumbağayı katletti.
Çocuk sana helal olsun. Bak. Gören adamın hali başkadır. Yemin ediyorum. Bak karşının XP'sine bak. Bir de bizim XP'ye bak. Karşının ADC'sine bak. Bir de bizim ADC'ye bak. Karşının tankına bak, bir de bizim tank. Böyle olunca işte oyun kolay gibi geliyor. Ama değil işte, öyle değil.
Bir düşmanı katletti.
Hadi gel. Gel gel <laughs> gel. Milletle dalga geçme oğlum, bize yakışmıyor. Aslan parçası yürü. Görmüyorum ki. Anasını sat.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Vurayım bir tane daha. Güzel. Güzel hocam. Güzel. Eline sağlık. Abi bu kaydırma falan olmayınca ben bir sanki kolum yokmuş <laughs> gibi hissediyorum ha. Ama böyle de güzel çekiyorsun. Şimdi Allah var ama önünü görmüyorsun bazı yerlerde, yapacak bir şey yok. Şimdi Athena'yı bir bitirelim. Gus'un hasarından artık bir bertaraf edelim kendimizi. Şimdi ya sana helal olsun lan. Çek. Çek. Bak. Gus'un ultisi yok, onu biliyoruz. Mide gelecekler, onu da biliyoruz. Buraya girersem ölür müyüm? Ölmem. Gus çünkü orada.
Saldırı altında.
Hadi be. Güzel hayal kuruyorum. Rüyamda bile Franco oynuyordum ben. Yemin ederim size. Kaplumbağa giriyor. Hadi! Neyse olsun. Neye niyet neye kısmet. Olsun.
İyi oyundu.
Eline sağlık. Kaplumbağa.
Kaplumbağayı
Adam.
geri çekil.
Geliyorum. Gus ya burada ya da şurada. Bak izle. Kayıp çünkü. Bir yerlere girmiş o.
Bir kule yıktı. Desteğe ihtiyacım var. Hazır değil. Ulti kullanımı hazır.
Attım ultiyi.
2'de 2.
Taş yedim. Kes onu da. Adamsın. Adamı kucağından aldım şampiyonu ama yapacak bir şey yok. <clears throat>
Ulti kullanıma hazır.
Şimdi 2, 1 geliyor. 1, 2, 3. Puh! Olmadı. Biraz yavaş geliyor. O bizim suçumuz değil. Oğlum o nasıl bir hasar ya. Bu arada çok sakat bir şampiyon bu arada. Güzel.
Geri çekil.
O minyon alsalar belki bir deneme daha yapabiliriz ama tabii düşünmediler. Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Yoldayım. Beni bekle.
Beni kestiler valla. Demek ki güzel bir şey yapıyormuş. Ben sattım.
2'de 2 attı. Düşman katledildi.
Güzel. Güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Senlik bir şey yok ya. Benim hatam. Yazayım bir dakika. Adamsın eyvallah canım. <clears throat>
Ulti hazır değil.
Şimdi Lord'a girelim. Aynen bir Lord'a girelim. <laughs> Nana kampı kurmuş oraya. Nana dur geliyor. Tamam kardeşim, tamamladık orayı. Bekle bakalım buralarda birileri var mı? Var. Girin Lord'a. Allah sen bozdu beni. Flash atacaktım yemin ederim.
Karnım gurulduyor. Neden? Kaplumbağa deden. Çünkü geç saatlerdeyiz.
Düşman katledildi.
Tamam. O ne ya?
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Güzel. Gökkıran iki tane alsam iki tane vurmuş oluyorum. <laughs> Ama ben zaten Gökkıran'a hasta oluyorum. Alma şu an. Kaç.
Geri çekil.
Canım yok. Satmayacağım. <clears throat> Geliyorum hemen. Bazen diyorum böyle acaba Franco'ya şu gökyüzü gardiyanı mı alsam? Şey gardiyan miğferini mi alsam? Sonra da diyorum Ömer manyak mısın? <laughs> Hiç dönmemek için ha. Yani elimden geleni yapıyorum. Dur bakalım. Karnım gurulduyor. Vallahi ben ne yapayım ya? Aç da değilim halbuki. Dostum hadi. Hadi. Hadi be. Kule açılır mı? Açıldı. Telefon hafif ufaktan bir kasıyor da yapacak bir şey yok. Çık çık. Çıkalım oradan. Evet. Parlak bana da şart ama ölümsüzlük daha iyi gibi. Bilmiyorum ama nedense alasım da gelmiyor. Parlak. <clears throat> Geliyem. Geliyem hocam. Burada beklemeyin. Şurada bekleyin daha iyi. Öyle çünkü düşmezler. Aynen öyle. <clears throat> Niye yetişmedi? <clears throat> Gece kaptı bazen. Hadi be. Güzel hasar. Da giremiyorum ki. Karnım guruldu ama Allah senin belanı versin. Nereden gelecek? Sen de pokunu çıkarma da. Git. Çok şahane, çok temiz oynadık. <clears throat> Vallahi aç değilim ha bu arada. Yemin ederim. <laughs> Karnım guruldamış olabilir ama kusura bakmayın canlarım.
Evet, şimdi 11.3 KDA Türkiye Nos 86. Bir böyle bir gidiyoruz, bir geliyoruz. Bir gidiyoruz, bir geliyoruz. Devam diyelim. Kardeşlerim maşallah hepsi de çok güzel oynadı. Herkesin eline emeğine sağlık. Dostlarım, eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok cici yakışıklı bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.